Cera, hello hello. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalya. Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Ayşe merhaba Türkiye'de. <laughs> Ayşe de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi annem arabayı sürüyor. Nereye gidiyoruz? Çarşıya gidiyoruz. Annem dedi ki Nalya ben alışveriş yapmaya gidiyorum. Benimle gelir misin? Tabii ki dedim anneciğim, gidelim alışverişe. Ne alışverişi? Annem yılbaşı alışverişi yapmak istiyor. Mozambik'te yılbaşı kutlanıyor. Ailem kutluyor ve madem alışverişe gitmek istedi, tabii ki ben ona götüreceğim ve aynı zamanda da vlog da çekmiş olacağım. Çarşıya gidiyoruz ve alışverişimizi yapalım. Bakalım neler alacağız. Çok şey almayacağız aslında çünkü evde bir sürü şeyler var. Yani çok fazla ihtiyacımız yok aslında. Ufak tefek şeyler alacağız ve sizlere böyle bir vlog da çekmiş olurum. Çünkü kendimi özletmemeye karar verdim. <laughs> Çok özledim kendimi arkadaşlar. O yüzden videolar çekeceğim. Öyle. Çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Bu videoda söyleyeyim neden heyecanlı olduğumu. Hatta kalbim sürekli böyle atıyor. Çünkü babamın gelmesini bekliyordum. Babam geldi. Bu hafta sonu sanırım bir aksilik olmazsa aileme işte <laughs> olduğumu açıklayacağım. Yani Müslüman olduğumu açıklayacağım. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bir sonraki videolar mutlaka kaçırmayın. Hatta bildirim zile basarsanız iyi olur. Vlog çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak, ne tepki verecekler. Çok sıcak, terliyorum ve mikrofonu bozulduğu için bunu kapattım ki sizlere konuşayım, rüzgar gelmesin diye. Öyle artık gidelim. <laughs> Açıyorum ve sizlere ortamı göstereceğim.
Ia ser mais lindo por causa de quê? De nada.
Ya. Arkadaşlar yıl sonu geldiği için bu şehir genelde gerçekten çok sakin bir şehir. Hiç trafik olmaz ama bayağı trafik var. Hatta polisleri yerleşmişler bazı noktalarda yardımcı olmak için. Çünkü çarşıda bayağı kalabalık, yani herkes geliyor. Mesela turistleri, bu araç geldi ya, turistleri Mozambik'e giriş yapıyor. Çok oluyor böyle dışarıdan gelen turistlerimiz. Güney Afrika Cumhuriyeti'nden geliyorlar. Başka ülkelerden Mozambik'te yılbaşı kutlamak için. Denizlerimiz var çok burada. O yüzden deniz olan bölgelere geliyorlar ve güzel bir şekilde kutluyorlar. Onlar için gerçekten çok daha uygun oluyor. Çünkü onların para birimi bizimkinden biraz daha değerli olduğu için çok hesaplı oluyor onlar için. O yüzden Turist olmak güzeldir Mozambik'te açıkçası, özellikle dışarıdan geliyorsanız, hani diğer ülkelerden diyorum. Öyle. Ve böyle bir ortam var. Arkadaşlar, annem burada arabayı sürüyor. Arabayı park etmek için bir yol zor bulduk yani, bulamadık. Biraz uzakta bir yerde park ettik. Çok arabaları olduğu için tabii ki herkes alışverişe geliyor, şehre geliyor. Biz oraya gidiyoruz, Shoprite'a kadar. Öyle bir orada birkaç tane şey alacağız sadece. İçecekler falan oradan alıyoruz. Annem alışveriş yaptığında en uygun yerlerden bir şeyler alıyor. O yüzden burada ne uygunsa onu alacağız, başka bir mağazaya geçeceğiz. Öyle yapıyor alışverişi annem. Gidelim. Annemin yaptığı ilk alışverişi bu. Fiyatı da böyle. Biraz çaktırmadan video çekiyorum çünkü burada yasak yani. Nedense. Bam. Böyle. Então vai levar quanto desse aí?
Pedimos quantos?
Dois. Annemin listeyi kontrol ediyor.
Dois. Yeah.
Mayonez alıyor. Bunlar tanesi 140 meticais. 145. Diğer mağazalarda 170 meticais. O yüzden burada almak daha avantajlı. Annemle avantajlı olmayı öğreniyorum yani. Çok güzel.
Acho que
Meyve suyu alıyor.
outro.
Bu tarz çok güzel bu.
Mas esse aqui tá bom.
Pode trocar.
Trocar, né?
Uhum. Bu tarz salatalık almaya karar verdi annem. Böyle. Ayrıca az bu tarz biberler. Ayşe için bir oyuncak bakıyorum.
Vai.
Bunu almayı düşünüyordum ama vazgeçtim.
Vai à frente. Vai à frente.
Çünkü o kadar rahat değil ki. Ayşe. Ay. Baksanıza, sadece bunu yapacak. Já pensar em levar esse?
Sapato.
Podes mostrar? Sirke alıyor annem.
Mas ok. Tem este.
Uhum. İlk aldığımız sirkeyi almaktan vazgeçti.
Não acha que tá salada, a gente deu esse.
Pode ser.
Devolvemos esse.
Sim. İşte bu yeşil mercimek en sevdiğim. Aynı zamanda da bu tarz baharatlar da aldık. Çünkü et pişireceğiz. O yüzden lazım.
Bu tarafta
Aquele pacote para cobrir.
her şey aldık. Ödemeye geçiyoruz birazdan. Ayrıca böyle bir makarna da almıştık.
Mancha. Mancha.
Başka bir mağazadayız. Annem birkaç şeyler alıyor. Ayşe. Ayşe. Annemin aldığı ürünleri orada. Şeker var, un var. Ne Ayşe? Az önce o mağazadaydık. İlk önce Shoprite'e gitmiştik biz. Ondan sonra bu tarz mağazaya gelmiştik. Daha uygun ürünleri almak için. Annemi bekliyorum şu anda. Su almaya geldi. Ayşe merhaba Türkiye'de bakalım. Aferin sana. Ayşe konuşuyor Türkçe. Çok şükür. Böyle giydirdim Ayşe'yi. Hava soğuk sıcak ya. Aldığımız ürünleri annem arabaya yerleşiyor. Öyle. Mas que tal? Achas que houve muita especulação dos preços por causa da quadra festiva ou nem por isso?
Acho que não.
Não houve tanto, né?
Uma é outra coisa, subiu.
Uhum.
Mas não é tanto.
Talvez lá para os dias 24.
Yeah. Aí sim. Que muita gente estará agitada.
Ok. Uhum.
Eu por isso, papá, qual has de fazer na sexta-feira as compras? É, papá, cidade, nesses dias. E nem agora. Nem agora. Para andar é um problema.
Yeah.
É.
Mozambik'te bir olay yaşanıyor arkadaşlar. Mesela yılbaşı yaklaştığında işte Noel kutlanıyor ya burada. İşte 24 Aralık'tan sonra fiyatlar baya baya artıyor. O yüzden annem dedi ki erkenden yapayım ki bu sorunu yaşamayayım.
<laughs> Sabe? Carne de porco, 5 quilos.
Annem oradan olmazsa olmaz yer fıstığı satın alıyor. Yer fıstığı bizim mutfağımızı bambaşka bir yere alıyor. Hani böyle biliyorsunuz zaten, gösteriyorum zaman zaman. Sebzeleri hazırlarken, tavuk hazırlarken böyle yer fıstığı ekleriz.
Tá bom, mas não seguro.
Annem böyle bir
Não tá bola de qualquer maneira.
10 kilogram patates. São 10 quilos, né mamãe? 10 quilos. Quanto é que custa?
480.
Bu tarz patatesleri göstereyim size. 10 kilo 480.
Muito mais essa.
Arkadaşlar bakar mısınız? Kasya, pois é, merhaba. Isso quer dizer olá em turco.
Olá.
É merhaba.
Merhaba.
Yeah. <laughs> Alışverişi yaparken çocukluk arkadaşımla buluştum.
Merhaba.
Depois de quantos anos?
Claro que doce, meu Deus, acho que passam por aí 7 anos
7, eu acho que mais.
ou mais, né?
Mais, porque eu fui à Turquia em 2013. Yeah.
Faz muito tempo.
Muito, muito tempo mesmo.
Mas finalmente nos encontramos, que doce.
<laughs> Meu Deus, que emoção, sim.
Foi bom, foi bom. Muita emoção incrível, muito doce. Eu amava te ver tocando o violão, era um mimo.
Aham. Né? <laughs> Obrigada.
Era um mimo. Espero que.
Eu só lembro de quando nós subíamos nas árvores da tua casa, ali ao lado.
E quando você me assustava, me falava, me assustava com gala-gala, lembra?
Com quê?
Eu tinha muito medo, eu tinha um pavor a gala-gala, meu Deus.
Yeah. <laughs> Yeah. Meu Deus, quanta emoção, Casa.
Foi bom encontrar.
Foi muito bom te rever.
Foi muito.
Aham. Mas já tinhas me visto?
Assa, Mirabá, que linda, diz oi, mãe.
<laughs>
Oi, mãe, amamos-te.
Olaylı bir gün arkadaşlar. Orada bir kavga. Çarşıda. Kırmızı şapkalı beyefendi bir maalesef hırsızlık yapmış. Ay kıyamam ya. Tutuyorlar onun kafası. Polis nerede? Onun kafası tutuyorlar çünkü hırsızlık yapmış ya. Genelde gerçekten bu hırsızlık olayları bazen iyi bitmiyor. Ya arkadaşlar valla biraz üzücü ya bir olay. Yani hırsızlık çok kötü bir şey. Maalesef özellikle kalabalık yerlerde oluyor.
İnsanlar fırsat buluyor hani insanların malını el koymak için. Da çok şükür bir anda biz bir cami açık bırakmıştık. Fark etmedik. Bir mağazaya girdik. Ondan sonra annem dedi ki Nalya acaba biz kilitledik mi? Ben hemen dedim ki ne olur ne olmaz bir gideyim kontrol edeyim. Kontrol etmeye gittim ve cami böyle yerdeydi. Tam kapatmamıştık. Allah'tan yani çünkü kameram buradaydı. Cüzdanımı hatta bu cüzdan buradaydı. Yani ne olabilirdi bilmiyorum ama hani büyük ihtimal çalınabilirdi. Bir kere ben ve kız kardeşim alışverişe gelmeye geldik. Ondan sonra bir sürü şey aldık. Hatta kız kardeşimin nişan alışverişi. Bir sürü şeyler aldık. Yağ aldık. Ondan sonra nasıl oldu bilmiyorum ama yağ eve vardığımızda 10 litre yağ gitmişti yani. O yüzden hani olabiliyor maalesef. O yüzden kalabalık yerlerde özellikle dikkat etmekte fayda var. Burası başkent değil. Başkente 3 kat, 10 kat daha dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle kalabalık yerlerde. Ama annemin şehrinde de olabiliyor demek yani özellikle çarşıda. Genelde böyle hani hırsızlık yaparken bir insan yakalanırsa cezayı ilk önce onları kesiyorlar, ondan sonra polise teslim ediyorlar. Hatta bazı bölgelerde çok kötü olaylar yaşandı. Sadece bilginiz olsun söylüyorum. Hani korkutmak istemiyorum hiç kimseyi. Hatta şu anda o kadar yaygın değil ama bazı insanlar seni yakaladıkları zaman hani toplum birleşiyor ve cezayı kendilerini kesiyorlar yani. Bildiğiniz insanı yakıyorlar. Öyle olabiliyor yani, bilginiz olsun diye anlatıyorum. Hani her şeyi anlatmak zorundayım. Hem iyi şeyler hem kötü şeyler anlatmak zorundayım yani. Ama artık eskisi kadar bu tarz olaylar hiç duymadım. Seneler oldu. Ama seneler önce bazı bölgelerde yaygınmış bu. Yaygınmış. Öyle. Şimdi annemle bir yere gidiyoruz. Kuzenlerimizin evine gidiyoruz biz. Hatta gelirken onların arabası gördük orada. Arkamızdan geliyorlar. O araba arkadaşlar. Güzel bir araba sallanıyor. Güzel bir tesadüf oldu. Onların evine giderken onlarla karşılaştık. Ah, çocukluk arkadaşımla buluştum. Çok mutlu oldum yani, yıllardır onu görmüyorum.
É, miau aquele.
Marvin diz merhaba.
Merhaba.
<laughs> Marvin benim kuzenimin oğlu. Benim kuzenim burada. Ama diz merhaba.
Merhaba.
<laughs> Öyle arkadaşlar, benim kuzenim yani birlikte çok oyunlar oynadık, değil mi? Değil mi? Hiç ayrılmazdık çocukken yani. Onu diyebilirim. <laughs>
Tá ver esse bebê?
Tá com quantos meses ele?
Tá com 9.
Uau!
Tá vendo?
Ah!
Acho. É luta com Ravi.
Arkadaşlar, bu kuzenimin oğlu.
Ah, é luta com Ravi, não é?
9 aylık ama kocaman bir bebek.
É. Tá vendo, bebê? Michael. Não, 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 não. Tá vendo, bebê?
Böyle kısa bir ziyaretine geldik arkadaşlar. Annem orada. Babamın kardeşi, kız kardeşi ve onun eşi. Öyle. Aa, trabalhando, né? <laughs> O da benim kuzenim.
Não.
Burada benim kuzenim var. Ha, filha da mana Tarcísia. Burada benim kuzenim var. O da. Pois era um merhaba.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Estás aqui a curtir um bom som, né?
É numa boa.
Curtindo as férias.
As férias tem que ser, relaxando um pouco.
Né? Aham.
Yeah, é importante. Carro estacionado em casa mesmo.
Né?
Yeah, não precisa estar nas barracas, não.
<laughs>
<laughs> Em casa, você curte.
Uhum.
Yeah, escutar um som da base.
Oh, muito bom, muito bom.
Yeah, bom.
<laughs> Yeah. Böyle bir ortam. Emekliyor. <gasps> Maicon. Ayşe, sen de emekliyorsun. <laughs> Hı hı. Burada başka bir kuzenim var. Pois é, merhaba. <laughs> Diga merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Isso quer dizer olá em turco.
Ah.
É merhaba.
Merhaba.
<laughs> Até pode dizer merhaba Türkiye.
Merhaba, Türkiye.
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 Seni seviyorum.
Seni
Seviyorum.
seniyorum.
Seviyorum.
Sentiyorum.
Seviyorum.
Seniyorum.
<laughs> É difícil.
Seniyorum.
Seviyorum.
Seviyorum.
Evet.
Quer dizer o quê?
Isso quer dizer eu amo a Turquia.
Mas que tal?
Adoro.
Adoras?
Amo.
O que que mais gostas da Turquia, assim?
Tudo.
Gostarias de visitar a Turquia? Gostarias de visitar a Turquia um dia?
É meu sonho.
É teu sonho?
É meu sonho, pessoal.
Ok.
A Maria.
Ok. Quem sabe um dia, né?
Quem sabe, sou Deus.
Uhum. Nice. <laughs> Quais são os preparativos para o Natal? Tá? Estão a decorar bem?
Então, sim.
Uhum.
Estão.
São quantos irmãos no total?
Meus irmãos, total, somos 7.
É.
Contando com todo mundo, todo mundo, todo mundo, todo mundo.
7. Sim, sim.
Sim, somos 7.
Ok. Nice. Estás em que classe?
Estou de décima.
Ok, obrigada.
Tchau.
Tchau, tchau, tchau. Arkadaşlar belki hatırlarsınız burada bir geleneksel düğün videosu çekmiştim ben. Bir tane kuzenim var, kanalda ararsınız Mozambik'te geleneksel düğün. Bir kuzenimin düğünü burada. Onun babası orada oturuyor. Ondan sonra yanındaki benim halam, yani babamın kardeşi. Böyle bir ortam arkadaşlar. <laughs> Kızlar dans ediyor. <laughs> Bayağı hareketliler gördüğünüz gibi maşallah. Ay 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 9 aylık bir bebek ama kocaman bir bebek. Kocaman yani. Hı? Onun kardeşi. İki kardeşler burada.
Sabe, mãe, quando ela apertar. Mama, não dá filmar, mano, não. Tira lá, mãe.
Ciao.
Tchau, tchau.
Bye bye de.
Pode lhe puxar, tá vendo?
<laughs>
Ah, I get. Michael, tata.
Tamo juntos.
Tá bem, estamos juntos.
Yeah. Bye. Virem visitar.
Veremos.
Bye bye. <laughs> Yeah, então ele explora todo este quintal. Bye. Bye. <laughs> Öyle bir mahalle arkadaşlar.
Para correr, correr, deixar de ficar lá trancada lá.
Gidiyoruz. Tchau.
Amigos lá.
Então, tia, tchau, até a próxima.
<laughs> Tchau. Epa, tá bem, maravilha.
Gostei do cabelo.
Gostou? Não é?
Yeah, tá. Böyle bir mahalle arkadaşlar. Eve doğru gidiyoruz.
Meu caramba.
Hangi?
Yeah.
<laughs> Ayşe bir değişik sesler çıkarıyorsun.
Então, precisa força.
Gün batıyor. Gördüğünüz gibi.
É, onzile.
Ha?
Baonzi ngoba bambiri.
Biraz
Fizeram uma chama.
Orada bir futbol sahası var. Hem futbol sahası hem tarım alanı. Bilmiyorum belli olacak mı kameradan ama futbol oynuyorlar orada. Eve dönüş.
Então,
Burada bir lise var. Bu lisede vlog çekmiştim. İçeriği göstermiştim size nasıl. Kız kardeşim burada okudu. 12. sınıfa kadar.
agora timanga lá xava.
Biz artık evdeyiz. Annemin aldığı ürünleri burada kontrol ediyor tek tek unuttuğumuz bir şey var mı diye. Ama böyle hani sizlere göstermiştim alırken. Belki göstermediğim bir şeyler olabilir. Pasta malzemeleri, kek malzemeleri daha doğrusu. Annem yıl sonu, annem pasta yapmayı sever. Hatta yaparken belki çekeriz. Bir pasta malzemeleri burada.
Coisas para bolo. Temos aqui. Temos natas ali.
Sim.
Não está. Bolo.
Öyle.
Depois temos já os refrigerantes, sumos,
Meyve suyu birkaç aldık sadece.
os temperos. Temperos.
Baharatlar burada. Bu çok güzel, severim. Salata sos yapmak için işte salata şey yerine limon yerine bunu koyuyoruz.
É para salada. Para salada. Yeah. Yeah. Uhum.
Çok güzel oluyor.
Depois temos açúcar. Esse aqui é para bolo.
Okay.
Yeah. Depois de uma boa carne, estamos preparados para palitar.
Bu da aldık. <laughs> Okay.
Yeah.
İşte et yedikten sonra bunu yardımcı oluyor, lazım oluyor.
Aqui temos sal, sal,
Bol bol tatlı patates aldık, orada olmazsa olmaz.
amendoim. Yeah. Temos o amendoim.
Yer fıstığı da almıştık.
Quase isso tudo.
Mais o que? Hindistan cevizi. Compramos coco também, né? Compramos coco.
Sim, coco.
Salata aldık, kıvırcık salata. Sadece birkaç ufak tefek şeyler aldık aslında. Sadece eklemek için çünkü bir sürü şeylerimiz var evde. Bu ne? Bu tabii ki ben aldım babam için, bu yemeği yapmak istiyorum. Annem biliyor ve bayılıyor. Babam ilk kez deneyecek yeşil mercimek. Böyle. Ya. <laughs>